Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfakta işinize yarayacağını düşündüğüm birkaç tane pratik bilgi paylaşmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi elimde biten bir tahin kutusu var. Dibinin ne kadar sert olduğunu gördünüz değil mi? Sizler de bilirsiniz zaten. Dipleri hep böyle sert kalır, koyu kalır. Onu çoğu zaman kaşıkla çıkarmaya çalışırız ya da çoğu zaman atılır, ziyan olur. Ama bir mikser yardımıyla onu güzelce çırparsak o kadar güzel bir kıvam alıyor ki bakar mısınız? Şimdi sizlere de o kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde o sert kısım mikserle çırpıldığında böyle güzel bir kıvama dönüyor. Şimdi hem kullanması çok kolay hem de asla ziyan olmayacak. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Eğer denerseniz fikirlerinizi yorumda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, şimdi mercimeği pişirmeden önce ılık suyla ıslatıyorum. İçine bir tatlı kaşığı şekeri ekliyorum. Yarım da limon sıkıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra birazcık bekletiyorum. Evet, şimdi mercimeğimin suyunun nasıl değiştiğini sizler de göreceksiniz. Evet, beklettim birazcık. Mercimeğin suyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mercimeğimi bol suyla 2-3 kere yıkayacağım. Daha sonra pişireceğim. Şimdi bu mercimek hem çok kolay pişecek hem de çok lezzetli olacak. Bunu da mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Şimdi ise mutfak lavabolarından bazen kötü kokular gelebiliyor. Bunu önlemek için şöyle bir dilim limonu lavaboya koyun ve üzerini kapatın. Kokunuzu biraz da olsa engelleyecek. Denemenizi tavsiye ederim.